Anneler Günü nedir? Anneler Günü geleneği. Antik Yunanların Yunan mitolojisindeki pek çok tanrı ve tanrıçanın annesi olan Rhea onuruna verdikleri yıllık ilkbahar festivali kutlamalarıyla başlar. Antik Romalılar da ilkbahar festivallerini İsa'nın doğumundan 250 yıl öncesinden ana tanrıça Kibele onuruna kutluyorlardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Anna Jarvis'in kaybettiği kendi annesi için 1908 yılında başlattığı Anma Günü, 1914 yılında Kongrenin onayıyla Amerika çapında kutlanmaya başlandı. Anna Jarvis, annesini kaybettiğinde 41 yaşında bir bayandı. Anna Jarvis, annesine yaşarken yeterince ilgi göstermediğini düşünüyordu. Anna Jarvis'in annesi Ann Maria 1905 Mayıs'ının ikinci pazar günü ölünce, Anna Jarvis'in yıllarca sürecek üzüntüsü de başlamıştı. Anna Jarvis, 1907 yılında bir arkadaşı ile birlikte her Mayıs ayının ikinci pazar günü annesinin ölüm yıldönümü olan bugünü anneler için kutlama yapmaya karar verdi. Anneler Günü daha sonra 10 Mayıs 1908 tarihinde West Virginia'daki bir kilisede ilk Anneler Günü kutlandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Woodrow Wilson 1914'te Mayıs ayının ikinci pazar gününü, Anneler Günü olarak ilan etti. Türkiye'de Anneler Günü. Türkiye'de Anneler Günü kutlanması ise Türk Kadınlar Birliği'nin girişimleriyle 1955 yılında başlamış ve o tarihten kutlanan bir gün olmuştur. Dünyada Anneler Günü. Anneler Günü dünyada farklı günlerde kutlanan bir gün olmakla beraber en geniş şekilde Mayıs ayının ikinci haftasında kutlanır.